Ama şimdi şöyle bir şey var. Eğer siz kümes yapacaksanız ve tuğlanızı da hemen üstünü sıvayacaksanız çok pahalı tuğlaya gerek yok arkadaşlar.
Evet.
Gerçekten gerek yok.
Kesinlikle.
Niye pahalı tuğlası alasın ki? Fonksiyonu ne? Daha pahalı alınca binayı tuğla mı ayakta tutacak?
Yok.
Yok.
Zaten 2.20 yükseklikte bir inşaat ya.
Ha.
Bir şey değil ki.
Yalıtımı mı var? Yok.
Yok.
Hiçbir esprisi yok. Yani tuğlayı sadece sağ salim kapınıza geliyorsa kırılmadan, işleyecek ustanız da düzgün bir şekilde işleyebiliyorsa uygun tuğla en yakın yerden, nakliyesi ucuz.
Evet. Bitti. Aynen. O çok önemli.
Aynen. Şimdi inşaatta arkadaşlar bazı meseleler bu şekildedir yani.
En yakın yerden nakliyesi.
Hani bazı şeyleri çok fazla üstüne durmamak gerekir. Bazı şeylerin ucuzuna kaçtığın takdirde hiçbir zararın olmaz.
Evet.
En basit örneği tuğla gibi.
Bak Yunus burada şuna çok iyi değindi. Nakliye. Şimdi inşaatta her şey kaba malzeme olduğu için bak mesela biz 5000 lira tuğlaya para vermişiz. Örnek veriyorum. Biz Kocaeli'deyiz.
Ama nakliye vermedik mesela.
Ha, biz Kocaeli'deyiz. İşte örnek veriyorum. Yalova'dan bir tuğlacı getirseydik bak 1000 lira, 1500, 2000 lira para verirdik.
Kesinlikle.
Bak 5000 liranın malın 2000 lira nakliyesi demek yüzde kaçı demek ya? %40'ı demek.
Tabii.
Ciddi bir para. Ama bizim ayağımız dibinde vardı.
Sevindik ya, o kaç?
Ha, 15 15 yok.
15 kilometre mi? 20 kilometre mi? Ne?
20-25 kilometre ya. Para vermedik. Adam getirdi buraya. Kendileri indirdi hatta değil mi?
Kendileri indirdiler.
Kendileri indirdi.
Aynen öyle. O yüzden böyle meselelerde yakınlık çok önemli.
Yakınlık önemli.
Uygun fiyata da yapabilirsiniz. Sonuçta üstü sıvanacak bu malzemenin. Taş gibi malzeme oluyor. Tuğla gözükmüyor bile.
Evet.
Sonrasında geldik arkadaşlar.
Of. Bu da çok koymuştu be.
Abi seni de videoyu izleyenler var ya, diyecek ki bu adam inşaattan ne kadar bezmiş.
He ya.
<laughs>
Lan bezmiş değil ya. Biz ilk defa inşaat yapıyoruz. Yani inşaatla çok alakalı değiliz. Şöyle büyük inşaatlar değiliz.
O yüzden çok şaşırdık. <laughs>
Sıva maliyeti abi çok para ya. 25 bin lira sıva malzemesine para verdik. Malzemeye sen deyin Yunus.
Evet ama şimdi şöyle bir şey de var. Bizi diyoruz yani biz bu işi ilk defa yapıyoruz falan.
Normal.
Zaten bizi izleyen izleyicilerin %99'u da bunu ilk defa yapacak.
Evet.
Çünkü adam inşaat, yani kümes yaptıracak. Adam inşaatçı değil ki.
Ama var ya fena ayıklıyoruz milleti biliyor musun?
Ne konuda?
Abi bunları kimse bize söylemedi ki.
Yok tabii.
Çivisiydi, teliydi mesela her şey içinde. Çivisine kadar inşaat içinde ya.
İlk videomuzda da belirtmiştim. Şunu söyleyeyim. Biz bunun ilk hesabını yaparken dedik ya şu kadara şu kadar kolon yapsak, şu kadara şu kadar kiriş yapsak, içine şu kadar çubuk demir koysak yeter. Hiçbir şey öyle olmuyor. Her şey.
Kitabına göre.
Şimdi bizim projeler keşke burada olsaydı da gösterseydim. Arkadaşlar size böyle bir şey veriyorlar.
200 lira mı verdik o projeyi çıkarttırmaya?
Sadece projeyi çıkartmaya o kadar para verdik.
<laughs>
Böyle bir şey veriyorlar. Onu açıyorsun. Mimari projesi ayrı, statik projesi ayrı.
Demirin telinin bağlanma yeri.
Her kolonun, her kirişin, her şeyin arkadaşlar demiri, yani temeldeki hasır çeliğine kadar her şeyin arkadaşlar orada size belirtiyorlar ve siz buna uymak zorundasınız. Çünkü burada sonuçta bir şeyimiz var. Bizim inşaatımızın bir mükellefi var yani.
Evet.
Bunun sonu teftişini yapıyorlar, geliyorlar, inceliyorlar falan.
Bunun bir sorumlusu var dediğin gibi.
Fıstık. Tabii aynen öyle. Eğer siz buna uymazsanız emin olun bizim ustalarımız bahsediyordu. Yani söktürürler.
Çok çok ciddi paralar yani cezalar yazılıyor.
Gerçekten. Evet. Yaptığın duvarı, yaptığın kirişi, kolonu söktürüyorlar. Yenisini tekrardan projeye uygun şekilde yaptırıyorlar arkadaşlar. Neyse şimdi tuğlamızı ördük.
Tuğlamızı ördük Yunus.
Geldik yalıtım mevzusuna. Şimdi burada da şuna değinelim. Gene çatıda nasıl biz bu işin ikamesini araştırdıysak Duvar yalıtımında da biz bu işin alternatiflerini de araştırdık.
Yunus, burada şunu değinmek istiyorum. Arkadaşlar biz bunları alırken sakın şunu düşünmeyin. Yani biz mesela örnek veriyorum işte bir mouse alacağız, yani bir çivi alacağız.
Aha.
Biz bu çiviyi biraz araştırmaya hevesliyiz. Bir yandan Yunus, bir yandan ben, bir yandan dayımlar 30 yere sorup da alıyoruz. Yani ben şunu iddia edebilirim Yunus.
Tabii.
Piyasada bu inşaat sektöründe biz bu inşaatları yaparken yani bizden
Daha ucuza mal edemezler.
edemez. Yani mesela örnek veriyorum biz o gün o sandviç paneli diyeceksin ki ne kadar kibirlisin. Böyle bir şey yok.
Tabii.
Biz o gün sandviç paneli metresini işte 90 liradan aldıysak o gün tamam 85 liradan işte dost olan bir insan alır. Ama abi %10 şaşmaz. Çünkü biz buradan kalktık Sakarya'ya gittik. Ondan sonra neydi o ya?
Ya sadece
Nuh panele falan nereleri gezdik? Fabrikaları gezdik.
çevremizdeki her yer. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak abartmıyorum. Abi kesinlikle ama kesinlikle abartmıyorum. En azından 20 tane, 20 de az biliyor musun?
Evet.
En az 20 tane panelciye gitmişizdir. Şimdi büyük bir para ya neticede.
Evet.
O yüzden işin en doğrusunu, en ucuzunu nereden alabilirsek. Yani çünkü arkadaşlar böyle şeylerde araştırmak çok iyi. Niye? Ya bir esnafa gidersin. O esnaf o an nakite sıkışıktır. Şimdi biz senin yaptığın paneller de az bir miktarda panel almıyoruz.
Tabii.
Dayımlarla birlikte aldık.
4 kümes aldık, 250 bin lira para verdik.
Toplamda tabii 250 bin lira, 300 bin lira biz sadece panele para verdik arkadaşlar. O yüzden şimdi gittiğiniz yerlerde de ona göre muamele görüyorsunuz.
Tabii ki de.
Adam bazen sırf sürümden kazanmak için size uygun fiyatlar veriyor olabilir.
Dediği gibi nakite ihtiyacı oluyor.
Aha. Nakit ihtiyacı oluyor adamın sadece eline para geçmesi için. Adam ne yapıyor biliyor musun?
Adam da çekle veriyor karşıya.
Heh.
Yunus çok üşüdüm, şu hırkamı almam lazım.
Tamam. Şimdi adam orada şu şekilde yapıyor. Adam senden direkt fabrika fiyatını sana veriyor. Sonrasında senin aldığın parayı kullanıyor. Fabrikayı bunu vadeli ödüyor.
Evet.
Yani senin nakdini kullanıyor. Şimdi senin bu satıcıyı bulman gerekiyor arkadaşlar. Senin bu satıcıyı bulman gerekiyor arkadaşlar. <laughs> Sizin bu satıcıyı bulmanız lazım. O yüzden böyle şeylerde araştırın, gezin, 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 gezin. Yani internette de olmuyor.
Kesinlikle.
Biz normalde elektronik alışverişlerde internete çok yani şey yaparız. Yani itibar ederiz yani internette en ucuzunu bulabileceğimize inanırız.
Ama inşaatta kesinlikle yok.
Ama inşaat malzemesinde kesinlikle öyle değil. İnterneti unutun. Tabii ki de araştırın internetten ama bu işi gözünüzle görüp birebir konuşmak çok daha başka arkadaşlar.
Kesinlikle. İnşaat biraz farklı.
Çünkü şey derler ya işte hani abi 10 tane alsam ne olur? Hani bu işin kaba boyutu, ölçek ekonomisi derler mesela buna.
Aynen.
Şimdi böyle bir meselede eğer siz büyük bir kümes yapıyorsanız alacağınız miktar yüklü olacağı için o yüzden uygun fiyatlar alabilirsiniz.
Bir de Yunus şöyle bir şey var. Ya mesela biz buraya kümes yaptık. Allah nasip ederse, bir aksilik olmazsa, işte ömrümüz yeterse, bu işi seversek, bu işin devamı olursa, yani bir işi yaparken örnek veriyorum, bu bilgisayarı alırken araştırıyorsun. Ya diyorsun param az işte bir tık güçsüz alayım. Ya yarın bugün param çok olunca işte bunun yerine bir büyüğünü alırım. Zaten ömrüne ki diyorsun.
Aha.
Ama işte bir inşaatın yani bir yapının ömrü örnek veriyorum 50 yıl, 100 yıl.
100 yıl.
Şimdi oraya koydun işte o demirin, işte o sandviç panelinin bir ömrü var.
Tabii.
Diyorsun ki beni bir 30 sene götürsün diyorsun. O yüzden biraz daha fazla araştırmak lazım.
Kesinlikle.
Bu meseleler de şimdi maliyet kısmındaki meselelere çok değiniyoruz ama arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Maliyetten daha önemli olan meseleler. Şimdi biz size yaşadığımız tecrübeleri anlatıyoruz.
Evet.
Biz bir yıl boyunca bu inşaatın içerisindeyiz ve bir sürü şeyle karşılaştık, bir sürü deneyim elde ettik. Yani aslında sizin için değerli olan şeyler bunlar. Çünkü inşaatın maliyetini bir mimar da çıkartabilir. Ama karşılaşacağınız şeyleri o size söylemez.
Kesinlikle. Bak ince bir çizgiye daha değineyim. Bir inşaatın maliyetini müteahhitten öğrenirsin ama bu kadar doğru olmaz. Biz kendi müteahhitimiz olduğu için yani biz birisine yaptığımız inşaatın maliyetini söylemiyoruz. Çünkü onda dersin ki ya demirini de az kullanayım.
Evet.
Hani müteahhit, klasik müteahhit şeyidir.
Evet.
Biz kendi inşaatımızın maliyetini söylüyoruz. Bu da ne oluyor? Çok doğru bir fiyat çıkıyor ortaya.
Kesinlikle.
Çünkü kendine iş yapıyorsun.
Aynen öyle.
Asıl konumuza gelelim Yunus.
Tamam.